Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
Merhaba hoca efendi. Otur, otur.
Hoş geldin hoca efendi. Buyur.
Başınız sağ olsun. Kusura bakma Seyfullah Usta, çok hastaydım. Daha bu sabah kalktım ayağa. Yoksa
Eksik olma hocam.
seni dinine bağlı, imanı sağlam bir Müslüman olarak biliriz usta. Metin Bey oğlumuz da öyledir. Allah'ın takdiri ve emri neyse o olur.
Muhakkak hoca efendi. Ama kul da ona göre tedbirli olmalı.
Torununa nasıl sevgiyle bağlıydın hepimiz biliriz. Sen vazifeni yaptın.
Yapmadım hoca efendi. Hiçbirimiz yapmadık. Çocuklarımızı biz ellerimizle gönderdik ölüme.
Ne yapabilirdin usta?
Okula giderken öldü yavrularımız. Okula gitmek için o batak yerleri geçtiler. Ana yola çıktılar. Durak yok ki beklesinler. Minibüsler adam almıyor, o kadar dolu. Beklediler bir kamyon, bir başka vasıta onlar acısını da alsın diye. Allah razı olsun. Çoğu durup alırdı evlatlarımızı. Ama bir gün bir kamyon devrildi. Erol'la Babür paramparça oldular. Yarın başkasının çocukları parçalanacak. Belki senin, belki senin, belki senin çocuğun. Burada bir okul olsaydı ölür müydü çocuklarımız?
Allah'ın takdiri Seyfullah Usta.
Allah'ın takdiri değil. Emri, emri. Çalışın, tedbirinizi alın diye emretmiş. Almamışız.
Olsaydı demek ki okul yapılır mı usta?
Yapılır hoca efendi, yapılır.
Devlet bile başa çıkamıyor usta. Kendi okulunu kendin yap diyor.
Ne güzel söyledin. Yap diyor, yapın diyor.
Usta nerede o hayırsever? Biz fakir insanlarız.
Elimiz kolumuz tutuyor. O fakirlik, yoksulluk, çaresizlik hep bildiğimiz gerçekler. Ama insan istedi mi bazı şeyleri yapıyor. Hoca efendi, istemedik. Biz gerçekten istemedik. Dün gece hep onu düşündüm. Affet beni yavrum dedim. Sana vazifemi yapamadım. Bundan sonra başkalarının evlatları da ölmesinler, heder olmasınlar diye çalışacağım dedim. Buraya okul yapacağız hoca efendi.
Kime yaptıracaksın usta?
Kendim yapacağım. İcap ederse geceleri işten sonra çalışacağım. Kapı kapı dileneceğim, yapacağım.
Nereye? Hangi arsaya?
İlk gördüğüm münasip arsaya.
Başkasının toprağına.
Evet! İsterlerse şikayet etsinler beni. İsterlerse yıkmaya gelsinler. Bu memlekette yapılan okulu yıkmaya gelsinler. Yıkamazsınız diyeceğim.
Vay be.
Neden arkada kaldınız? Niye konuşmuyorsunuz be?
Sana gücendik usta.
Niyeymiş o?
Göğsümü siper edeceğim kazmalara dedin. Tek başıma yapacağım dedin. Biz neciyiz be usta? Hı?
Biz senin maraban değil miyiz usta?
Bizim göğsümüz kazma vurmakla çökmez usta. Öl de ölelim.
Erol'la Babür'ün amcası değil miyiz biz? Affedersin usta.